Hayvanat bahçeleri. Her yıl milyonlarca insanın ziyaret ettiği, gezip eğlendiği, fotoğraflarını sosyal medyadan paylaştığı hayvan hapishaneleri. Sahi kimin aklına kafes gelir bahçe denince? Hangi bahçede dört duvar arasında koca hayatlar yaşanır? Yüzlerine bakınca ilk esaret mi resmedilir zihinde? Biz de bu sorunun cevabını son günlerde oldukça popüler hale gelen yapay zekanın görsel tamamlama aracında aradık. Sosyal medyada yeni bir trend oluşturan bu yapay zeka aracı, görseli analiz ederek etrafını olması gerektiği gibi dolduran bir teknoloji. Biz ise bu aracı daha farklı bir şekilde kullanmak istedik. Farkındalık filmimizi sosyal medya hesaplarından paylaştığımız hikaye ve gönderilerle de destekledik. Takipçilerimizi ise bu konuda daha somut adımlar atabilmeleri için internet sitemizde yer alan hayvanat bahçelerinin kapatılması için dilekçe sayfamıza yönlendirdik. Filmimizde yüz binin üzerinde kişiye ulaştık. Story ve post gönderileri ise toplamda yüz yirmi binden fazla görüntülenmeye ulaştı. Biz insanların elinden çıkan bir yapay zeka ise görmek istemediğimiz bir gerçeği gösterdi bizlere.